Selam millet, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hesabı vereceğim size. on bin yedi yüz elli dokuz kupa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Brawl Pass otuz dokuza kadar açık. Yapmanız gereken like atıp kanala abone olmak ve yorumlara kendi I D'nizi yazmak. bin abonede hesabı kazananı açıklanacak. yirmi yedi karakteri var gördüğünüz gibi. Hem kulübümdesiniz, kulübe gelebilirsiniz bu arada. Videoyu bitiririz ondan sonra. Yapmanız gerekenler çok basit. Like atıp kanala abone olmak ve yorumlara I D'nizi yazmak. Cinle bir el atalım bakalım. Ben hesapta cin yok ya. Başladı. Keşke oyun sesini açsaydık. Her neyse. Aha, sor. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Alırdım ben seni. Alırdım ben seni. Ta. Arar al. Aferin. Kolay gelsin sana. Tamam. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.